Tavşan ziyarete geldiğinde prens "Oyun zamanı" dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve "Durdurulmalı" diye bağırdı. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Ansız boş bir uçtu. Uçuş. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Prens onu yakalayamadı. Tavşan kapıda dışarı çıktı ve yola gözden kayboldu. Prenses bağırdı. "Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi başla. Beni getireceğim. Ben getireceğim. Sana merak etme. Sen" dedi, yakalayamadı. Sevgi dolu, şefkatli annesi.